Asansörün soğuk metalik düğmesine basarken doktorun parmakları hafifçe titredi. Saat gece yarısına yaklaşmıştı ve uzun bir günün ardından ameliyathaneden çıkıyordu. Yanında sarımtırak cilt rengiyle gözleri çökmüş bir hasta vardı. Doktor derin bir nefes aldı ve asansör kapıları açılırken içeriye adımını attı. Asansör içi loş bir ışıkla aydınlanıyordu. Tavanındaki küçük bir ampul yanıp sönüyor, metal duvarlar kasvetli bir yansıma sunuyordu. Zemin soğuktu, mermer görünümü veren bir vinil kaplamayla kaplanmıştı. İçeriye adım atarken doktorun ensesine bir ürperti yayıldı ama yorgunluğuna vererek üzerinde durmadı. Hasta, ağır adımlarla doktorun yanına geldi ve birlikte asansörün içindeki düğmelere baktılar. "Dördüncü kat," diye mırıldandı doktor, düğmeye basarak. Asansör gürültüyle yukarıya hareket etmeye başladı. Metal halatların sürtünme sesi iç mekanda yankılanıyor, asansörün boşluğundaki soğuk hava hissediliyordu. Sessizlik, asansördeki her iki kişinin üzerine bir ağırlık gibi çökmüştü. Hasta derin bir nefes aldı ama bu nefes o kadar zayıftı ki sanki varlığı bile zor fark ediliyordu. Bir anda asansör aniden 8. katta durdu. Kapılar yavaşça açıldı. Soğuk bir hava dalgası içeriye dolarken kapının önünde küçük bir çocuk belirdi. Siyah kıvırcık saçları alnına yapışmış, üstünde eski püskü bir pijama vardı. Çocuk hareketsizce duruyordu. Yüzü solgun ve gözlerinde tuhaf bir boşluk vardı. "Aşağı mı iniyor?" diye sordu çocuk. Sesi neredeyse fısıltı kadar hafifti. Gözleri asansörün içindekilere sabitlenmişti. Doktor çocuğu dikkatlice süzdü. İçinde garip bir huzursuzluk dalgası yükseldi ama bunu yine de kontrol altında tutmaya çalışarak karşılık verdi. "Hayır, yukarı çıkıyor," dedi ve düğmeye yeniden bastı. Kapılar yavaşça kapanmaya başladı. Çocuk bir an gözden kayboldu. Ancak doktor kapının kapanışında çocuğun ifadesiz gözlerini hala hissediyordu. Asansör tekrar harekete geçerken içeriye derin bir sessizlik çöktü. Hasta doktorun yanında kıpırdandı ve ağır bir sesle sordu. "Neden çocuğun bizimle binmesine izin vermedin? Aşağı iniyorduk zaten." Doktor hastaya dönüp kaşlarını çatarak baktı. İçinde bir ürperti dalgası yükseldi. Sesi düşük ama netti. "Çocuk çoktan ölmüştü," dedi doktor. Sesi tuhaf bir şekilde boğuktu. Hasta bir an afalladı. Gözleri doktora dikildi, kaşları çatılmıştı. "Nereden biliyorsun?" diye sordu, hafif bir korkuyla karışık merakla. Doktor bir an derin bir nefes aldı. Biraz tereddüt ederek cevap verdi. "Sol bileğindeki mavi bilekliği görmedin mi? Morgdan çıkan ölü bedenlere takılan bilekliklerden biriydi," dedi doktor. Gözleri yere kaymıştı. Hasta bir an duraksadı. Sonra sessizce bileğini doktora doğru kaldırdı. Zayıf kolunun bileğinde aynı mavi bileklik vardı. "Benimki gibi mi?" dedi hasta. Gözleri doktora kilitlenmişti. Doktorun kalbi aniden sıkıştı, gözleri büyüdü, nefesi kesildi. Asansör aniden bir sarsıntıyla durdu. Işıklar titredi ve sönmeye başladı.
Doktorun gözleri yavaşça hastanın bilekliğine, ardından yüzüne kaydı. Ancak şimdi fark ediyordu ki hastanın teni solgundu. Gözlerindeki donukluk bir an bile canlılık göstermemişti. Doktorun kafasındaki sorular adeta çığ gibi büyüdü. "Sen, sen," diye mırıldandı doktor. Kelimeleri ağzından çıkmakta zorlanıyordu. Hasta bir adım yaklaştı. Sesi bu kez daha derindi, neredeyse bir yankı gibiydi. "Ben çoktan ölmüştüm doktor," dedi sakin bir tonda. "Sen sadece fark etmedin." Doktor adeta yapışmış gibi hissediyordu. Kaçamıyordu, nefesi boğazına düğümlenmişti. Gözleri asansörün paneline kaydı ama hiçbir düğme yanmıyordu. Kat sayacı da durmuştu. Gözlerinin önünde asansör boşluğu adeta karanlığa gömülüyordu. Sonsuz bir düşüş gibi her şey kayboluyordu. "Nereye, nereye gidiyoruz?" diye fısıldadı doktor, sesi titriyordu. Asansörün kapıları kapanmıştı ve hiç durmamacasına aşağı iniyordu ama bu kez gerçek dünyada bir kata varacak gibi hissettirmiyordu. Hasta doktorun yüzüne doğru eğildi, nefesi buz gibiydi. "Artık buradan çıkış yok," dedi.